Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plant Zombie oynuyoruz. Oynamak için yaşımızı belirleyelim. Hemen 19 2003 2003 12 devam et. Kabul edelim. Bakalım hemen izliyoruz. Evet, oyunumuza giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diye girdik. O ne öyle? Oha, kaç tane var lan? Ne yapacağım? Evet. Zombiler. Ne grass falan diyor. Buna basacağım. Buraya koyacağım.
Karpuz 4 lira.
Bunları toplayacağım. Evet hocam. Need to grow more plants. Bir sürü koy. Your horse. Eve sokmayacağız zombileri. Tamam. Bam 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 bam. Tarayın be oğlum be. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam bam. Vurun be. Ne biçim vuruyorlar ha. Kazandık mı? Ah, yeni çiçek. Uğur böceği çiçeği ne bu? Uğur böceği çiçeği. Your house benim evim. Lan 3 tane yer. Evet. Bunu tıkladım, buraya koyacağım.
Hızlı bir
Bundan mı koyayım hep arkalara?
gol oluyor.
Koydum. Tam hocam bana salın. Nereden gelecek? Buradan. Başlangıcı oradansa biz böyle burada.
Hızlı bir gol.
Ha. Bu bize fazladan bunlardan veriyor. Anladım.
Vur vur vur. Hadi verin, biz size boşa mı aldık? Ne oluyor? Bir şey yazdı. Saldırın. Bu eve giremeyecek. Şimdi mi veriyorsunuz Allah ne yapmaz. Aa! Patates. Patates. Tıkladım. Patates. Hocam bir şuraları da yapamadınız ya. Şöyle ilk başta nereden gelecek bakalım. Patatesin olduğu yerden gelecek.
Miotizo.
Ben gel abicim şuraya da koy.
Abi la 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 la.
Oy, çifte namlu. Varım. Burada patates var. O halleder patatesi. Patatesi ne yapacaklar? Yiyecekler. Evet. Doysun. Baksana patates veriyoruz. Ye ye doy.
Beycek bu. Beycek bu. Ah, hocam korner.
Oo, kafasındaki şey nasıl koruyorsun? Biz full kafaya mı atıyormuşuz? Bizim makineler headshotçı galiba. <laughs> Kafaya vuruyor full. Geldiler. Oy. Abu nasıl tarıyoruz? Tamam, bu tur da bizde. Devam edelim. Şunu da koy da hemen hızlıca vur şunu. Bu zombiler de gitti. Aa, bu ne? Turp mu bu? Arka gözüm. Bomba var üstünde. Your house. Nereden gelecek? Hemen oraya koyacağım. Yok artık LeBron James yani. Dur bakayım bu bombacılar yapar mı? Aha çıktı. Ananas kafalılar çıktı.
O patladı, tamam. Çok iyi, mükemmel. Bunlar çok gerekli bize. 25'lik. Şuraya koy bir tane. Koymama izin vermedi. Bunlar hep böyle çıkıyor değil mi? Öyleyse rahatız. Oğlum çıksana. Ben seni niye koydum? Çıksana oğlum. Oğlum çıkar mısın? Ha? Tamam. Korkmaya gerek yok. Bam. Lan zombi bizim şeyleri yiyecek. Size patates veren mi? Saldırın, ateş edin, bir şey yapın. Ananas suyu. <laughs> Hadi YouTuber ismi söyledim daha. Ananas suyu. Bu YouTuber'ı bilenler bilir kardeşim. Çok komikler adam. Bir sikibidi dop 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 yes yes. Kazandık bu turu da bize. Aha. Marul. Marulumuz oldu. Şu gözümde bir kararmasa var ya. Böyle marula. Marul marul atıyor. Oğlum bu ne? Ne yaptık? Aman. Marul çok eğlenceli muhtemelen. Marulu Amogus diye geliyorlar ha. Vurun marullar.
Sağ burun deliği tamamen iptal.
Bam bam.
Öncelikle burnundaki o sert yapıyı
Günaydın. Enerji. Enerji. Baba merhaba de. Ne yapıyorsun oğlum? Elin mi kaşındı? Acı biber. Günaydın. Enerji. Baba merhaba de. Acı biber.
Ya Mete Kaya izliyor. Oy oy, marullar çok iyi vursun. Hadi marullar, sizi boşa işe almadık kardeş. Saldırın. Brain. Beyin diyorlar, brain diyorlar. Bu mezarlık ne işe yarıyor ki? Bizim patateslerimizi yiyorlar. Olamaz. Lan şimdi de mezarlığa mı saldırıyorsunuz? Acı sos. Özellik bu galiba. Merhaba, hey neighbor. Grow hot sauce, evet. Lan yeme onu.
Azıcık kilo ver oğlum. Bizden ya azıcık bizden. Arabaya bak. Araba konuşuyor. Bu ne? Ya Allah kahretmesin, şu beyaz ekran çok kötü. Dünya geriye döndü. Ne oldu? Zaman aktı. Zaman akıyor zaten bir. Bayağı. Aa, nereye geldik? Araba yine konuşuyor. Araba konuşuyor. Bastık. Ona mı basacağım? Oo. O neydi la?
Bu adam bir çıtır tavuk restoranında tavuk sipariş verdiğinde önüne gelen tavuklardan bir tanesinin canlı olduğunu
The zombies are coming.
Sadece adamın tavuğa benzeyen köpeğiydi.
Topla topla direkt. Bu geziniyor etrafta. Buna verirsek mi? Bam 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 bam. Çıkmadı. Buna verdim. Oo. Peki. Patates versen. Zırhlı patatesim oldu. Abicim bir şunlara vurun. Patates kop. Yemiyorsun değil mi o bizim zırhlı patatesimiz? Bam bam. Oğlum zırhlı patates.
Biraz şunu dinlesene ya.
Biliyorum.
Bey.
Gevrek mi simitler? Abi yeni çıktı fırından.
Gözüm.
Kaç para tanesi? 10 lira abi.
Bu ne denir?
Oğlum bütün susamları kâr etsen kaç para eder? Abi Allah bereket versin. Versin versin de
Araba yine konuşuyor.
Kârına laf ediyorum, cebinde 5.
O araba konuşmasın.
Şu içerideki adamı görüyor musun? Evet abi. Git 200 lira al. Simit başına 200 lira. Oğlum buraya gel. Efendim baba? Oğlum az önce simitçi içeri geldi. İki tane simite 400 milyon para istedi. Sen demişsin git simit başı 200 al. Ya ben şey Polat hani 200... Amına kodumun delisi. İki tane simite 400 milyon verilir mi lan sana? Senin kafanı sikeyim. Tövbe estağfurullah.
Ücretsiz bir şekilde onlarca elmas kazanabilirsiniz ve bunu yapmak çok kolay.
Bize niye böyle veriyorlar?
Sizlere bu efsane oyunda anlatacağım ama ondan öncesinde ekibimize katılmak için kanala abone olmayı unutmayın.
Bu yüzden veriyorlar. Anlamı.
120 bin abone çok az kaldı. Aynı zamanda önceki her bir like Angela'ya bir nerf videosuna 16 bin like geldi. Angela'ya gerçekten nerf geldi. Ve bu video gelen her bir like de Albayras'a bir buff demek, bakalım Albayras'a da buff getirebilecek miyiz? Ücretsiz elmas kazanmak için Supercell'in Supercell Store sitesine giriş yapıp buradan Supercell ID ile kendi hesabınıza giriş yapmanız lazım. Daha sonra buradan Brawl Stars kategorisine tıklayın. En altta bulunan bonus ödüller kısmına tıklayın ve en üstte bulunan 10 elmas butonuna tıkladığınız zaman direktmen 10 elmas yapıştırabilirsiniz. Bunun için hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direktmen hesabınıza 10 elmas gelecek. Ve sitede bulunan Brawl Stars'ta 15 gün 10 gibi 20 dakika kazan gibi ve Brawl Stars'ı tamamlayın gibi bazı görevleri tamamladıktan sonra da yine puan kazanabilir ve buradaki diğer ödülleri de açabilirsiniz.
Yeter. Beyler biz gidiyoruz ha.
Sadece
Al şunu. Oh. Tamam. Olamaz. Olamaz. Hayır. İmdat. Aha sen ona patlarsın. Hop. Dondurayım bari bir şey yap. Sana ne kurtardık. Lan haritayı ne yapacağım bana? Bitki verin bitki.
Daha yoğun köpüren formülüyle 48 saat kumaş kirleri bile kolayca temizler.
Yukarıdakilerden bir şeyler geldi. Ha, üçüncü bölüme geçiyor. Araba konuşma artık. Hadi yarın üçüncü bölüme geçeriz.